Bize bu seferberlik denilen kavram nasıl güncellendi? Bakın onu anlatayım. iki bin dokuz yılı bitiyordu. Yılbaşına gün sayıyordu. Şak, o zamanlar sayın hükümetimizin böyle sırtını sıvazladığı cemaatçi polisler Ankara'da Çukurambar'da bir otomobili durdurdu. Sivil kıyafetli iki subayı gözaltına aldılar. Biri albay, biri binbaşıydı. Şak, yandaş medyada aniden böyle koro halinde Bülent Arınç'a suikast manşetleri patladı. <laughs> Hatırlamaya başladık değil mi? Bülent Arınç'a suikast. Bülent Arınç'a suikast yapacaklardı, suçüstü yakalandılar diye manşetler attılar. Böyle televizyon ekranlarında suikast yaygarası kopardılar bu çubukçu arkadaşlar. Türkiye'de herkes bu suikasti konuşmaya başlamıştı. Halbuki ya evinin önündeki suikastten kıl payı kurtuldu denilen Bülent Arınç o sırada Ankara'da bile değildi, <laughs> Manisa'daydı. Ama evinin önünde suikastten kıl payı kurtuldu diye pazarladılar. Bu ucuz müsamereye rağmen asrın liderimiz televizyonlara çıktı, ne dedi? Sayın halimize verdi gazı, tarihi süreç yaşıyoruz dedi. Çok vahim olaylarla karşı karşıyayız dedi. Aziz milletimiz milli iradeye karşı oynanan bu oyunu görüyor dedi. Peki bu suikastçı diye yakalanan sivil kıyafetli subaylar kimdi? Aslında resmi görevdeydi. Seferberlik Tetkik Kurulu Başkanlığı'nda görevliydiler. Hedef aslında işte orasıydı. Tarikat, cemaat, zırcahil atmosferi, büyük oyunu görüyoruz filan zannederken bu ucuz müsamerenin hedefi, bu kumpasın hedefi Seferberlik Tetkik Kurulu Başkanlığı. Bülent Arınç kapıyı kırmak için lövye olarak kullanıldı. Seferberlik Tetkik Kurulu'nun kozmik odasına girildi. Sayın halimiz alkışlıyordu böyle. Derin devlet suçüstü yakalandı filan. Elbette böyle yapmayın etmeyin diye uyaranlar vardı. Etmeyin eylemeyin kardeşim, devletin dini, böyle köküne dinamit koyuyorsunuz diye yalvaranlar vardı. Nafile tabii. Bu uyarıları halkın dikkatinden kaçırmak için yeni yeni algılar, müsamereler sahneye koydular. Mesela şak, gene suçüstü manşetleri patlattılar. Bu defa ne dediler? Kozmik odayı inceleyen hakime suikast yapacaklardı dediler. Gene öyle trafikte askeri plakalı iki otomobili durdurdular. Yedi askeri gözaltına aldılar. Kozmik takibe suçüstü dediler. Bu defa kaçamadılar. Mühimmatla yakalandı dediler ya. Mühimmatla. Dinleme cihazları var dediler.
Yandaş televizyonlarda böyle çubuklarla saatlerce yayın yaptılar. İşte bakın buradan görüyorsunuz mühimmat falan. Kozmik odayı inceleyen hakimin saniyelerle ölümden kurtulduğunu anlattılar. Heyecan fırtınası estirdiler. Utanmazlığın daniskasıydı. Çünkü hakime suikast yapacaklar diye böyle barikatlarla filan önleri kesilip gözaltına alınan askerler aslında askeri <laughs> lojmanlarda görevli aşçı, marangoz ve elektrikçiydi. Evet, aşçı, marangoz, elektrikçi. Bagajda mühimmat bulundu dediler. Aslında bagajda sadece sebze meyve vardı. Lojmanların mutfağına götürüyorlar. Mühimmat denilen sebze meyveydi. İşte gizli dinleme cihazı filan diye böyle ucundan görünen bir cihaz fotoğrafı falan yayınladılar. Aslında mutfak robotu. Mutfak robotu. Hatta ya suikastçı diye gözaltına alınan aşçı uzman çavuştu. Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın aşçısıydı. Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın aşçısı. Yani böyle Yarbay Ali Tatar gibi donanmanın seçkin subaylarını Deniz Kuvvetleri Komutanı'na suikast yapacak diye hapse tıkıyorlar. Aynı komutanın aşçısını hakime suikast yapacak diye yakalıyorlar. Nasıl olsa hiç kimse çıkıp sormuyordu. Ya kardeşim bu ne şapşal böyle gizli örgüt ya, değil mi? Subaylar hakimi vursa, aşçılar da komutanı zehirlese daha pratik değil mi yani? <laughs> Böylesine rezaletti. Hatta suikast için gözetleme yaptığı söylenen bir uzman çavuşun da gözleri bozuk değil mi? Çocuk raporluydu. O sırada göz doktoruna gidiyordu. Durdurdular. Bu dediler şey gözetleme yapıyor. E tabi bu gerçekler ortaya çıkınca, yani hakime suikast işi komediye dönüşünce şak, kozmik odayı inceleyen hakime kargoyla faili meçhul bir zarf geldi. Esrarengiz zarfın içinden bir tehdit mektubuyla sekiz adet Kalaşnikov mermisi. Ya hakikaten çok gülünçtü. Buna rağmen dediler ki bakın gördünüz mü? Aşçı dediler ama hakimi işte böyle kurşunla tehdit ediyorlar dedi. Kozmik hakimin ya zehirlenme ihtimali olduğu için evinden sefer tasıyla yemek getirdiğini filan yazdı. Hemen peşinden Bülent Arınç'a suikast yapacaktı denilen albayın sorgulama sırasında bir kağıt parçasını böyle yutmaya çalıştığı filan iddia edildi. Manşetler yanıyor, son dakikalar. O yutmaya çalıştığı kağıtta Bülent Arınç'ın oturduğu apartmanın isminin yazdığı iddia edildi.
Ya düşünebiliyor musunuz Allah aşkına? Adam albay. Hem de bordo bereli albay. Üç lisan biliyor. Sayısız defa yurt dışında gizli operasyona katılmış ama gel gör ki Ankara'daki apartmanın ismini aklında tutamamış, kağıda yazmış. <laughs> Sonra sonra adres arıyor. <laughs> Bordo bereli. Ya sayın halimizi işte bu kadar büyük bir saçmalığa inandırdılar. Bu iki subay aslında Genelkurmay'dan bilgi sızdırdığı tahmin edilen, bundan şüphelenilen bir başka subayı köstebek şüphesiyle takip ediyor. Genelkurmay'ın emriyle oradaydılar. Kroki filan böyle külliyen yalandı, kumpastı yani. Subaylar o kağıdın kendilerine ait olmadığını, polis tarafından ceplerine sokuşturulduğunu söylediler. Kriminal inceleme istediler. Yok kardeşim. Subayların bu haykırışına rağmen kriminal inceleme yapılmadı. Halbuki subayların ve orada bulunan polislerin el yazısı örnekleri alınsa vaziyet kabak gibi ortaya çıkacaktı. Yapılmadı. Gözaltına alınan subaylar serbest bırakıldı. Ama ortada böyle suç ve suçlu olmamasına rağmen ya olmayan suikastin izini sürmek için kozmik odaya girdi. Ve işte bu peş peşe algı operasyonlarıyla, yalanla dolanla asıl hedef olan Seferberlik Tetkik Kurulu'nun kozmik odasına girdiler. Kozmik oda denilen neydi? Aslına bakarsanız elli metrekarelik falan bir odaydı. Retina taramasıyla giriliyordu. on yedi haneli kapı şifresi günde üç ile üç günde bir değiştiriliyordu. üç renkli dosyalar burada saklanıyordu. Siyah, beyaz, turuncu dosyalar. Arazide görev verilecekse siyah, meskun mahalde görev verilecekse beyaz, vasfını yitirdiği için artık görev verilmeyecekse turuncu. Bu üç renkli dosyalardaki isimler böyle helal süt emmiş, dürüst, namuslu, güvenilir, çevresinde sevilen, lider özellikleri taşıyan, irticaya, suça bulaşmamış, vatanını asla satmayacak yurttaşlar arasına açıldı. Allah göstermesin, yüz yıl önce olduğu gibi memleket işgal edilirse baskın, pusu, keşif görevi verilecek olanlar siyah kuvvet. Direniş, istihbarat, haberleşme, ikmal görevi verilecek olanlar da beyaz kuvvet. Yani Çağdaş Kuvayi Milliye'ydi. Çağdaş Kuvayi Milliye kadrosuydu. Evet. Bu dosyalarda isimleri yer alan vatandaşlar Çağdaş Kuvayi Milliye'ydi. Bu isim listesi eğer deşifre edilirse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası tehdit altına girir. Hayati önemli. İşte bu yüzden kozmik gizlilik seviyesinde korunuyordu. İşte bu yüzden kozmik oda deniyordu. Netice Bülent Arınç'a suikast yalanıyla buraya girdiler. yüz yirmi beş milyon Word sayfası ebatında devlet sırrı çalındı. Evet. yüz yirmi beş milyon Word sayfası ebatında devlet sırrı çalındı. Allah bir daha göstermesin. Bu memleket yüz yıl önceki gibi işgal edilirse, ordunun silah depoları, cephanelikleri imha edilirse, gizlenmiş sivil depoların adresleri kimlerde olacak? Havaalanlarımız, havalimanlarımız zarar görürse, hangi şehirler arası yollar pist olarak kullanılacak? İşgalcilerin ilerlemesini engellemek için hangi demir yolları havaya uçurulacak? Hangi viyadükler patlatılacak? Hangi bölgeyi bataklığa çevirmek için hangi barajların kapakları açılacak? Hepsi çalındı. Bakın maazallah memleket işgale uğrarsa kimler, hangi vatandaşlar göreve çağrılacak? Hangi balıkçı barınakları kullanılacak? Silah veya adam kaçırmak için kimlerin teknesi kullanılacak? Hangi kahvehane, hangi park, hangi bakkal, hangi fırın buluşma noktası olacak? Mazotu mesela gizlice nereden alacağız? Elbette yaralananlar olacak mesela. Hastaneye gidemezsin. Hangi doktorlar gizli ameliyatlar için yer altına inecek? Hangi eczacılar ilaç temin edecek? Elektrik kesik, telefon yok, internet yok. Hangi taksici, hangi çiçekçi kuryelik yapacak? Hangi mühendis, hangi mimar, hangi avukat hangi işe yarayacak? Senin kırtasiyeci zannettiğin mesela, mobilyacı zannettiğin, tuhafiyeci zannettiğin kişiler aslında kim? Adresler, kapı numaraları, kodlar, şifreler hepsi çalındı kardeşim. Yani o zaman için söylenenler o ki, vatan için hayatını ortaya koyacak olan yaklaşık yüz bin sivil yurtseverin isim listesi çalındı. Kuvayi Milliye'nin, Çağdaş Kuvayi Milliye'nin, Seferberlik Tetkik Kurulu arşivine giren herkesin yaklaşık yüz bin sivil yurtseverin isimleri çalındı. Yani devletin nefsi müdafasına Cumhuriyet tarihimiz boyunca böylesine büyük bir darbe vurulmadı. Bitmedi. bin dokuz yüz elli iki yılında kurulmuştu Seferberlik Tetkik Kurulu. bin dokuz yüz elli ikide kurulan bu Seferberlik Tetkik Kurulu'nun on altı şehrimizde on altı bölge başkanlığı var.
Bu anlattığım kozmik oda kumpasından üç yıl sonra iki bin on üç yılında Sayın A K P hükümetimizin emriyle Seferberlik Tetkik Kurulu'nun on bir bölge başkanlığı kapatıldı. Nerelerdeydi bunlar? Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Trabzon, Konya, Gaziantep, Amasya, Malatya, Muğla, Ağrı. Seferberlik Tetkik Kurulu'nun bu şehirlerimizdeki bölge başkanlıklarına kilit vuruldu. Aradan birkaç ay geçti geçmedi şak, geriye kalan beş bölge başkanlığı da kapatıldı. İskenderun, Diyarbakır, Van, Kars, Edirne bölge başkanlıklarının kapısına kilit vuruldu. Böylece T bin dokuz yüz elli iki yılında kurulan Seferberlik Tetkik Kurulu A K P iktidarında komple lağvedilmiş oldu. Edirne'den Ağrı'ya memleketin tek bir santimetre karesinde bile Seferberlik Tetkik Kurulu bırakılmadı. Kökü kazındı. Bakın buraya bir parantez açalım. Kozmik Oda böyle alenen soyulduktan sonra anlaşıldı ki suikastçı diye yakalanan o iki subay, işte biraz önce de söylediğim gibi aslında Bülent Arınç'ı filan takip etmedi. Genelkurmay'dan bilgi sızdırdığından şüphe edilen bir başka subayı köstebek şüphesiyle takip ediyorlar. Genelkurmay'ın emriyle oradaydılar. O takip edilen şüpheli subay Bülent Arınç'ın eviyle aynı muhitte bulunan bir apartmanı sık sık ziyaret ediyor. Bir apartmanın böyle on beş numaralı dairesine girip çıkıyordu sık sık. O dairede oturan kişiyle baş başa yemeğe filan gidiyorlar. İşte o şüpheli subayın o dairede oturan kişiye bilgi ve belge aktardığı tahmin ediliyordu. Bundan endişe ediliyordu, şüpheleniliyordu. Bu yüzden takip ediliyordu. O esrarengiz dairede kim oturuyordu biliyor musunuz? Nuri Pakdil oturuyordu. Nuri Pakdil kimdi? Şair ve oyun yazarıydı. Sonradan rahmetli oldu. Aslında iyi bir şair değildi, iyi bir oyun yazarı da değildi, entelektüel bile değildi. Yazdıklarını, konuştuklarına böyle baktığınızda kafasının hayli karışık olduğunu görürsünüz. Gelgitleri olduğunu, tutarsızlıkları olduğunu görürsünüz. Ama özellikle bu siyasal dinci camiada pek popüler, pek sevilir. Çünkü Atatürk'ü sevmiyor. İsim vermeden Firavun diyordu Atatürk. Atatürk devrimlerine karşıydı. bin dokuz yüz yirmi üç devriminden beri batıya bakmaktan boynumuz ağrıdı diyor. Çok böyle edebi cümleler. Cumhuriyet devriminden itibaren bizi biz yapan tüm değerlerin üstüne kalın bir perde çekildiğini, değerlerimizden koparıldığımızı öne sürüyordu. bin dokuz yüz yirmi üç denilen yabancılaştırma dönemidir diyordu. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz elliye kadar Allah demenin bile yasak olduğu bir dönemdi.
Ne mutlu Türk'üm diyene denilmesinden çok rahatsız oluyordu. Ne mutlu Müslümanım diyene diyordu. Sanki Türk kimliğiyle Müslüman kimliğini böyle karşıt kavramlarmış gibi sunuyordu. A K P'nin bin dokuz yüz yirmi üç yılından bugüne kadar desteklenmeye değer tek siyasi parti olduğunu söylüyordu. İşte iki bin dokuz yılında Genelkurmay'ın emriyle Seferberlik Tetkik Kurulu subayları tarafından takip edilen şüpheli subay bu Nuri Pakdil'in evine girip çıkıyor. Bu kozmik oda meselesi yaşandı, orayı soydular ettiler falan. Aradan yıllar geçti. iki bin on yedi yıl oldu. Bu Nuri Pakdil hastalandı. Bu Nuri Pakdil'i Ankara'da o takip edilen evinde çok çok sürpriz iki kişi ziyaret etti. Kimlerdi biliyor musunuz? Biri o dönem Genelkurmay Başkanı olan Hulusi Akar, öbürü o dönem Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı olan Hakan Fidan. Evet. Kozmik Oda meselesinin tam göbeğindeki isimlerden biri olan Nuri Pakdil'i o takip edilen evinde ziyaret edip geçmiş olsun dileyenler Hulusi Akar ve Hakan Fidan'dır. Ne tatlı tesadüf değil mi? Uzun uzun sohbet ettiler. Hatta medyaya yansıyan haberlerden öğrendik ki Hulusi Akar bu Nuri Pakdil'in hayranıydı yani. Nuri Pakdil'i çocukluğundan beri okuduğunu filan anlatmıştı. Parantezi kapatalım. Hadi hatta unutmadan bir parantez daha açalım. Kozmik odaya girilirken o kozmik odada sanki A K P'ye yönelik suikast belgeleri varmış gibi, darbe planları varmış gibi asrın liderimiz ne diyordu? Aziz milletimiz milli iradeye karşı oynanan büyük oyunu görüyor diyordu. Bülent Arınç ne diyordu? yüz yirmi beş milyon sayfalık devlet sırrı çalınırken Bülent Arınç kozmetik oda diye de alay ediyordu. Kozmetik oda diyordu. Kozmetik oda. Arı kovanına çomak soktuk diye övünüyordu. Yapmayın etmeyin ya, kumpas kuruluyor diye uyaranlara ne diyordu Bülent Arınç biliyor musunuz? Tuğ size diye tükürüyordu. Evet, tükürüyordu adam. Peki on beş Temmuz darbe girişimi olunca aynı asrın liderimiz ne dedi? Rabbim affetsin, aldatılmışız dedi. Bülent Arınç ne dedi? FETÖ'nün terör örgütü olduğunu ben anca darbe gecesi öğrendim. Sen ne kadar ahmak bir insanmışsınız diyebilirsiniz. Evet, bana ahmak diyebilirsiniz. Kapatalım parantezi. İşte bu zihniyet Seferberlik Tetkik Kurulu'nu soyduran, Seferberlik Tetkik Kurulu'nu komple lağveden, memleketin başına işte bu on beş Temmuz gibi işleri açan zihniyet şimdi ne diyor? Seferberlik yönetmeliğini güncelledik diyor.
Seferberlik Tetkik Kurulu'nu kapatan kim? Asrının lideri. Peki seferberlik ilan etme yetkisi tek başına kime verildi? Asrının liderimize. Cümleten hayırlı güncellenmiş seferberlikler dilerim. Allah bu milletin sonunu hayretsin.